Arkadaşlar merhabalar. Bugün sabah suyunda güzel balıklar tuttuk Taşkın abimle birlikte. Aydın Spin takımı olarak geldik. Taşkın abi ne yaptık ya?
Bak bakalım ne yap.
Abo bunlar ne? <laughs> Abi bu ne? Bir metre kofana.
Evet.
Sırtıkara. doksan santim. bir metre abi bu balık. bir metre sırtıkara. Bir de şöyle kofanalar aldık. Bunlar da kofana aslında. Şöyle baktığınız zaman metreyle elli santimin üzerinde balıklar. Taşkın abim bunu aldın değil mi abi?
Evet evet.
Strike Pro eski bir sahte. İğnelerin büyükmüş ama.
Evet.
İğneler büyük. Benim her zaman olmazsa olmazım Hansen Pilgrim. Bir de herkese önerdiğim videolarım da var bakın. Taşkın abi sen bunu da aldın değil mi bir tanesini?
Evet, doğrudur. Bir tanesi onunla.
Fladen Nidingen kaşık. Bu U V'li rengi. Biliyorsunuz Hansen'in zaten eski serisi. Bunlar çok güzel çalıştı. Balıklarımız da harika.